Evet, sizi Yusuf'la tanıştırmak istiyorum. Bundan 10 gün kadar önce anal fissür ve hemoroidleri sebebiyle Yusuf'u opere ettik. Bana gelmeden önce bir iki yıl kadar önce bir operasyon öyküsü vardı, değil mi?
Doğrudur hocam.
Ama çok düzelemediğini söylemiştin.
Doğru. Yırtıklarım çok fazla. Dışkılama yapamıyordum.
Hı hı.
Artık tuvalete çıkmama derecesine kadar geldim.
Hı hı.
En son araştırmalarım neticesinde birkaç yere daha gittim ama en son size denk geldim internet üzerinden.
Hı hı.
O şekilde geldim. Zaten muayene esnasında da gördünüz siz işte.
Evet. Hiç opere olmamış gibiydi Yusuf geldiğinde. Hatta muayenesinde biz de şaşırdık. Daha önceki operasyonun hani notlarını bulmaya çalıştık ama maalesef sağlıklı bir bilgiye de ulaşamadık.
Evet.
Ve kendi muayenemiz sonucunda ne yapacağımızı beraber planladık. Ameliyatını oldun.
Evet hocam.
O gün akşam çıkmış mıydın?
Sabaha karşı çıktım.
Sabaha karşı çıktın. Nasılsın? İlk tuvalete çıktığında ne fark ettin?
İkinci gün çıktım.
Ağrılı mıydı?
Ben çok korktum hocam.
Sorayım.
Şöyle söyleyeyim. Dikiş var hissiyatı çok herkes de öyledir büyük ihtimal. Dikiş var hissiyatına kapıldım ama çok rahat bir şekilde çıktım.
Hı hı.
Yırtıklarım tabii ki sızlama şeklinde oldu. O benim kendi yırtıklarımdan kaynaklı ama herhangi bir çıkmada problem yoktu.
Hı hı.
Sonra 3-4 derken günlük rutin halinde çıkmaya başladım.
Hı hı.
Maksimum 4. günden itibaren zaten hiç hissetmiyorsunuz. Yani ne yırtığı hissediyorsunuz, ufak bir sızlama şeklinde oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde dediğim gibi ben korkularımın ötesine geçtik yani.
Evet.
Dediğiniz gibi oldu zaten her şey. Çok rahatım.
Senin de çekincelerin vardı değil mi bu kas kesisinden sonra kaçırmalar olur mu diye.
Evet,
İnsanların kabusu bu maalesef.
kocaman bir soru işaretiydi.
Evet.
Bir denk geldim hani şey kaçırma olarak asla yok. Yine gaz, özellikle gaz kaçırma, dışkılama kaçırma, araba kullanırken bir geçenlerde dışarı çıkmak zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı.
O ara bir tuvaletim geldi.
Hı hı.
Hiçbir kaçma tutma olmadı. Eve geldim normal rutin bir şekilde bir döngü oluşturdum.
Hı hı. Bir döngü oluşturdun artık.
Sizin dediğiniz her şeyi uyguladım tabii ki.
Hı hı.
Maksimum 4 gün, yani 4. gün zaten kuş gibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Onun haricinde iyi ki lazer olmuşum diyorum ben. Normalde bıçak yani kesi, cerrahi işleme ben biraz ilk ameliyattan dolayı karşıydım.
Hı hı.
Çünkü o ilk 14 gün ben tuvalete çıkamadım ilk olduğum zamanlarda.
Hı hı.
21 gün falan bana bir eziyet oldu. Artık böyle kendimi parçalayasım falan geldi.
Hı hı.
Ama çok şükür oldum. Şu an çok rahatım. Bir sıkıntım, bir problemim kalmadı.
Hı hı.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Senin böyle tebessüm ettiğini görmek gerçekten çok güzel benim için de.
Şimdi burada en önemli şey aslında hani adı konulduktan sonra, teşhis konulduktan sonra aslında tedavi çok net. Ama maalesef hastaların kafasını karıştıran çok soru olduğu için bazen bu süre gecikmeye sebep oluyor. Ve o çok ağrılı bir şey gerçekten. Hani yaşayanlar bilir diye hep öyle söylüyor hastalar çünkü.
Evet.
Senin için de öyle bir süreçti. Şu an rahat rahat yiyebiliyorsun her şeyi.
Evet, ben şöyle söyleyeyim.
Bir kısıtlama yok.
Bir kısıtlama yok. Tabii ki daha önceki ya veya meslekten kaynaklı alışkanlıklardan dolayı yani hep katı beslendiğimiz için belki de şu an normal rutin şekilde her şeyi yiyip içebiliyorum.
Hı hı.
Yani
Kabız da olsan zaten normal çıkacaksın tuvalete.
evet, oldum da zaten ben 3.
Hı hı.
gün falan oldum. Bir korkuya kapıldım hemen.
Hı hı. Korkudan tabii rebound bekletmekten hani o tuvalet yaşanmasın diye.
Evet, bir oldum. Sizin vermiş olduğunuz ilacı içsem mi içmesem mi tereddütüne de girdim. Aslında çıktım. Çıkmadım değil ama tam çıkamadım hissiyatına kapıldım.
Hı hı.
Yani bir şey olacak, bir kanama olacak falan diye korku şey yaptım.
Hı hı.
Sonrasında hiçbir şey olmadı. Bir daha da ne kabız oldum ne bir şey oldum. Şunu söyleyeyim, internetten araştırma yapan benim gibi bu hastalıkla işte bakan arkadaşlara özellikle şunu söyleyebilirim. Benim kadar araştırmış da olabilirler, fazlası da olabilir. Benim kullanmadığım ilaç, bitkisel tedavi hiçbir şey yok.
Çözüm.
Gönül rahatlığıyla ben şuna kefilim, ailem de olmak üzere. Herkes şu an sizi takip ediyor.
Teşekkür ederim.
Yakından da takipçileri artık. Ben çok memnun kaldım.
Hı hı.
Özellikle sizin yaklaşımınız ve anlatış tarzınız zaten bizi bir kere çok böyle sakinleştirdi.
Hı hı.
Direkt kafamızda zaten bitirdik yani biz. Hemen deseydiniz ben hemen buraya da yatabilirdim. Hiç problem değildi.
Hı hı.
Ha, buna istinaden hiç düşünmeden, gözü kapalı gelip muayene olup tedavilerini olmalarını ben teşvik ediyorum. Boşuna bu ağrıları, sızıları çekmelerine hiçbir gerek yok.
Hı hı.
Diyeceklerim bunlar hocam.
Teşekkür ederim Yusuf'cum, sağ olasın.
Rica ederim.
Şifa bulmana da çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim size hocam. Çok şükür kurtulduk bu şeyden.
Evet, çok şükür.
Çünkü çok sıkıntılıydı benim için.
Evet, maalesef. Yani yaşa bakmıyor, boya posa cinsiyete bakmıyor. Hani öldürmeyen, süründüren cinsten dediklerinden.
Evet. Çok sıkıntılı bir bölge ve bu çok farklı bir şey.
Evet.
Yani derler ya insanın canı nerede? Benim canım mesela artık direkt orası derim yani.
Evet.
Hani kalp falan hikaye ama orası çok farklı bir nokta.
Hı hı.
Yani ben 2,5 ay boşa beklemişim. İşte boşa çaba sarf etmişim. Yok işte bunu içersek geçer, bunu sürersem olur. İşte şu bitkiyi alır oturursam farklı, işte affedersiniz kıçınıza koyarsanız farklı, hemen iyileşirsiniz. Bunların hepsi boş. Bunu öğrendim.
Hı hı.
Hepsini ameliyattan sonraki ilk gün eve gittiğimde hepsini bir torbaya doldurup hepsini kaldırdım.
Hı hı. Güzel bir andır o.
İlk işim o oldu.
<laughs>
Evet, yani o hepsinden kurtuldum. Dediğiniz gibi ben o ilk dışkılamadan sonra zaten
Tamamdır dedin.
Tamam dedim.
Düzeldim dedin.
Bundan sonra daha da dikkat edeceğim zaten <laughs> yediğime içtiğim ama siz dediniz ki istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz.
Yok, artık her şeyi yiyip içebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok bununla ilgili.
Onun haricinde bir sıkıntım kalmadı hocam, çok şükür.
Arkada çok güzel bir bebiş var. Gözüm ikide bir ona gidiyor. Oradan bir cilveler, hareketler. Babasına da çok düşkün. Dişte çıkardı. Çok güzel bir evlat var orada. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Teşekkür ederiz bu video için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yusuf'cum sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Size de teşekkür ederiz Yasemin Hanım.
Sağ olun.
Size de teşekkür ederiz Ada Hanım. Yerim ben senin sarı.